Oh be anneciğim. Ne iyi ettik de çıktık böyle. Bak şansımızı hava da açtı. Ha tabii. Ay Elif. Anneciğim görüyor musun? Nasıl güzel bir yer. Keşke bizim de böyle bir yerimiz olsaydı. Değil mi? Değil mi anneciğim? Ben hem böyle en iyi bildiğim işi yaparak bakardım sana. Yemek yapardım, kek börek yapardım değil mi anneciğim? Gel bakayım bir. Bir içine bakalım. Ay Elif. Anneciğim görsen o kadar güzel ki içerisi. Ay bayıldım. Arayalım mı acaba? Alo. Ben bu kiralık dükkanınız için aramıştım. Ha, kafe. Ben bir şartları öğrenebilir miyim? Hı hı.
Ay Namık Bey. Ay siz niye zahmet ettiniz ki buralara kadar? Ben yarın bizzat büronuza uğrayıp takdim edecektim kirayı.
Konu o değil hanımefendi.
Ama çok az bir şey bir eksik kalmıştı. Ben onu tedarik etmeye çalışıyordum. Yoksa Fazlı Bey bilir yani biz hiçbir zaman aslında böyle gecikmeyiz de işte bu sefer böyle.
Hanımefendi konu o değil. Fazlı Bey evi yaptırıp satacak. Derhal boşaltmanız lazım.
Ne? Ay nasıl yani ya?
Anne?
Sibel.
Ne oluyor ya?
Ay kızım bilmiyorum ki. Namık Bey evi boşaltmanız gerek filan diyor hemen.
Ne demek ya hemen boşaltmamız gerek? Olur mu öyle kışın ortasında? Kolay mı canım öyle kiracıya hemen çıkın demek?
Hanımefendi dediğiniz gibi o kadar kolay değil tabii. Ama eğer bir kontratınız olsaydı.
Anne ne diyor bu adam? Bizim kontratımız yok mu gerçekten?
Ay ne bileyim kızım ya işte biz zamanında rahmetli baban sağken konuştuk, anlaştık karşılıklı Fazlı Bey'le yani öyle kontrat filan imzalamadık ne bileyim. Karşılıklı güven ilişkisini esas alarak yani.
Bakın sizi anlıyorum ama ben de Fazlı Bey'in dediklerini yapmakla mükellefim.
Ay çıkmıyoruz. Burası bizim evimiz.
Bakın bu sizin de benim de inisiyatifimde olan bir şey değil. Mal sahibinin kararı esastır.
Lütfen bizi kanuni yollara başvurmaya mecbur bırakmayın.
Ay vallahi bayılacağım şimdi Sibel.
Ne demek canım kanuni yollar? Ne yapacaksınız? Polis zoruyla mı çıkaracaksınız bizi buradan? Allah Allah, olur mu öyle şey canım?
Gerekirse onu da yaparız. İyi günler.
Aa, gel anne gel.
Ay ne diyor bu Sibel? Ay başımıza gelen.
Derya, görsen o kadar güzel bir yer ki. Zaten adam dedi ki mutfağı falan her şey hazırmış içinde. Ya masal gibi yani oradan masal gibi pastane olur.
Ay senin müdavimlerin de olur biliyor musun? 3 güne sen orayı tıklım tıklım yaparsın.
Bak şey de zaten yani öyle devir parası çok pahalı değil. Yani bir fırın alsam birkaç eşya beni bir süreliğine orası kurtarır. Ya hayali bile çok güzel.
Bırak hayal etmeyi. Gerçekleştir o zaman.
Deryacığım öyle devir parası çok değil dediysen bedava demedim herhalde. Benim şu an öyle param olmadığı için her şey pahalı.
Ay var paramız. Var, var benim param. Yiğit sayesinde ben kıyıya köşeye birikmiş ya. Var işte ya, ben sana vereyim o birikmiş paramı. Git aç.
Delirdin herhalde. Ya alır mıyım ben o parayı hiç?
Aa, yabancı mıyım canım ben? Borç be, paran olunca geri ödersin.
Ya bak Derya, biz seninle aynı kadınlarız. Aynıyız ya. Böyle tek başına ayakları üstünde durmaya çalışan kadınlarız. Benim ekstra bir çocuğum var o kadar. Ama senin de başını sokacak bir evin yok nihayetinde. Hayatta el sürmem ben o paraya. Hem sen annenleri geri getirmek için biriktirdin o parayı.
Ne inatsın ya Kübra. Ne var yani he desen?
Almam, ısrar etme. Ama yapacağım.
Ay bir şey söyleyeceğim. O zaman şöyle yapalım. Ortak olalım. Ha?
Nasıl ya?
Bayağı sermaye benden, emek senden. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok akıllıca olur hem de. Çünkü ben o parayı tutamam da elimde. Böylelikle doğru bir yere sermaye yapmış olurum. Düşünsen oradan düzenli sürekli para gelecek. Annemleri daha rahat getirebilirim o zaman.
Ha ben de salaktım. Ben ortaya bir para koyamıyorum ama biz nasıl ortak oluyoruz acaba? Sen bayağı parayı bana hibe etmek için kılıf arıyorsun şu an Derya.
Ya saçmalama, ne alakası var? Sermaye benden, emek senden kızım. Sonuçta her şeyi sen yapacaksın. Ha? Ortak olalım. Ayrıca çok akıllıca bir yatırım yapıyorum. Elimdeki parayı tutamam ben, ziyan olur. Bak böyle sürekli düzenli para gelmiş olacak bana. Aileme daha çok yardım etmiş olurum. Ha? Hadi ortak olalım.
Ciddi misin?
Çok ciddiyim. He de ne olur. Aa, patron işi olacağız.
Eyvah eyvah. Sen kitap okuduğuna göre senin kafaya bayağı vurmuşlar.
Kusura bakma kanka ama yani burada yapacak hiçbir şey yok. Sıkıldım lan. Bunu gördüm işte okumaya başladım. Ne yapayım? Kitap okuyamaz mıyız?
Okursun okursun canım. Ne okuyorsun peki? Delikanlının kitabını yazmışlar o mu?
Lan oğlum o dediğin kitabı biz yazdık. İstersen imzalı bir kopya vereyim sana. Neyse.
Şey...
Bak abartma. Abartma iyiyim.
Ne abartması oğlum, sen ne diyorsun ya? Yiğit sen ölümden döndün. Sana hatırlıyor musun? Git bu ülkeden dedim. Buraları terk et dedim. Hatırlıyor musun? Yiğit sana yalvarıyorum bak. Daha fazla geç olmadan git bu ülkeden.
Ne yapayım? Ha? Bana bunu yapanların yanına mı bırakayım? İntikamımı almayayım mı?
Ya sen ne intikamından bahsediyorsun ya? Yiğit sen halen... Bırak artık sen şu intikam olaylarını bak. Ya sen babamın intikamını aldın ne oldu? Hiçbir şey oldu yok. Sen her geçen gün daha da fazla düşman kazanıyorsun. Yiğit bak sen farkında değilsin ama sen gitgide dibe batıyorsun oğlum.
İşte bak orada yanlışsın. Anlamadığın şey bu. Ben her geçen gün daha da kuvvetleniyorum. Ben zirveye yerleşeceğim. Dokunulmaz olacağım. Tamam. Sonra tüm bu <laughs> hepsinin köklerini kazıyacağım. Anladın mı? Ondan sonra intikam intikam hiçbir şey kalmayacak. Hadi bakalım avukat bey. Ne olacak şimdi ha? Sen sınavı geçtikten sonra sana savcı bey mi diyeceğiz?
İnşallah.
Bak sen de artık odaya girince böyle ilikleriz düğmeleri.
He.
Zaten sana lan desek kafadan 6 ay ceza, yandık biz.
Abartma lan.
Yandık. İstersen seni bırakayım.
Hayır hayır, servis zaten şuradan geçiyor.
Biz senin için dua edeceğiz.
Ya, edin edin. Sizin edeceğiniz dua tutar. Yalnız sen etme. Olacağı varsa da olmaz o zaman. Ne getireyim size Ankara'dan?
Müjdeli haberle gel yeter.
İnşallah.
Ah.
Yok artık.
Evet dökeceğim, hadi git.
İyi tamam. İyi tamam gidiyorum.
Hadi.
Hadi.
Hadi güle güle git gel.
Hadi ben de kaçıyorum. Canım. Akşam çok geç kalmamaya çalışırım.
Görüşürüz Kübra.
Görüşürüz.
Yiğit, bir saate kadar çiftlikte ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.